İşletmeciler Dernek Başkanı, aynı zamanda biyolog bizimle birlikte. Sayın Türksever merhaba, iyi geceler, hoş geldiniz yayınımıza. Duyabiliyor musunuz beni?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha, duyabiliyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi haberimizi verdik TV100 seyircilerine. İşin aslı nedir? Bunu öğrenmek isteriz. Çünkü oldukça değişik bir haberle karşılaştık. Medikal ürünler nasıl üretiliyor? Nasıl kaçak yollarla satılıyor? Nedir bu işin aslı?
Şimdi tıbbi malzeme satışı gerçekleştiren firmaların tıbbi cihaz satış ruhsatları vardır. Bunlar da İl Sağlık Müdürlükleri tarafından verilir ve ilçe sağlık müdürlükleri tarafından verilir. Ve hepsi Sağlık Bakanlığı kontrolünde hizmet veren firmalardır. Bazen münferit durumlar olabiliyor ama medikal firmalar kontrol tabi firmalardır. Belli zaman aralıklarına denetlenirler ve belli şartlara haiz olarak, belli fiziki şartları yerine getirerek hizmet verebilirler. Sattıkları her üründe ürün takip sistemi dediğimiz bir sistem var bizim. ÜTS, Tıbbi Cihaz Kurumu'nun, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun oluşturduğu bir sistem. Sattığımız ürünlerin hepsi de bunlara kayıtlıdır. Hem alışta hem satışta bu sistem üzerinden alışveriş yapılır. Yani dolayısıyla düzgün hizmet veren, sağlıklı hizmet veren firmaların stoklarında kayıt dışı ürün olmaz. Çünkü medikal firmalar kontrole tabidir. Ve hastalarımıza
Peki bu vatandaşa nasıl yansıyacak? Vatandaş bu ürünleri alırken sahte olup olmadığını nasıl anlayacak?
Evet, ben şimdi ona geleceğim. Şimdi tıbbi cihaz satış yerlerinde, medikal, daha doğrusu halk tabiriyle söyleyeyim ben, medikal firmalarda satılan her ürün, ürün takip sisteminin kayıtlı olmak zorundadır. Tıbbi Cihaz Kurumu'nun bu konuyla ilgili bir çalışması var. Ürün takip sistemi, bunu cep telefonlarına indirdikleri zaman bu programı, alışveriş yapmadan önce satın alacakları ürünün barkodunu okuttuklarında ürünün kayıtlı olup olmadığını görebilirler. Nedir bu ürünler? Kullandığımız günlük cerrahi maskelerden tutup da ortopedi ürünleri, solunum ürünleri veya diğer tıbbi sarf, bunların hepsi bu sistemin kayıtlı olmak zorundadır. Ayrıca hastanelerde kullanılan diğer tıbbi sarf ürünler, yani perakendede kullanılmayıp da hastanede kullanılan diğer tıbbi sarf ürünlerin de bu sistemde kayıtlı olması lazımdır. Günlük iş yerlerinizde kullandığınız dezenfektanlar, koruyucu ürünler, bu ürünlerin hepsi bu sistemde kayıtlıdır. Biz bu sistemin faaliyete geçmesi için dernek olarak bayağı bir uğraştık ve Tıbbi Cihaz Kurumu'yla da hep dirsek temasında çalıştık. İstediğimiz aşamaya da geldi. Şu an tüm ürünler kontrollü.
Vefa Bey, diyelim ki kontrolden kaçan ürünler var, sahte ürünler de işte bu şekilde piyasada.
Hatta süreçte
Bunu vatandaş da fark etti aldığı yerden. Aldığı yere söyleyince tabii herhangi bir sonuca ulaşmış olmuyor. Dolayısıyla bunu nereye şikayet edecek, nereye dilekçe verecek, kendi haklarını nasıl savunacak?
söylemesine gerek yok. Hiçbir şey söylemesine gerek yok. Ben yanımda birkaç ürün getirdim. Şimdi diyelim ki cep telefonunu alabilir miyim ben? Bir saniye. Şimdi bu aplikasyonu ben cep telefonuma indirdim. Diyelim ki tıbbi cihaz satış merkezine, medikal firmaya gittiniz. Veya bir eczaneye gittiniz, dezenfektan alacaksınız. Cep telefonu dediğiniz aplikasyonu açacaksınız. Telefonum gelsin, hemen göstereceğim ben size. Alayım.
Bir aplikasyon var herhalde.
Tabii UTS.
Evet.
Bak şu şekilde göstereyim kamerayı ama.
Hı hı. Bir kez ekrana dokunursanız ışığından göremedik tam. Telefonun ekranına.
Tamam.
Telefonun ekranına.
Tamam. Şöyle.
Tamam, evet.
Şimdi ben bunu kamerayla veya manuel olarak elle sorgulayabiliyorum. Tutuyorum. Ürün bu. Bir tansiyon aleti. Ben markasını kapattım zaten. Barkodunu şu şekilde kameraya gelecek şekilde bakın barkodunu, şu barkod kısmı ürün içeriği vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Tarattım.
Yani barkodu okutarak telefondan görebiliyorsunuz.
Bak açılıyor.
Hı hı.
Açılıyor. Hı hı.
Hı hı. Siz okuyabilirsiniz ne yazdığını.
Şimdi diyor ki ithalatçı firmanın ismi yazıyor. Ürün kayıtlı, ithal durumu, nereden ithal edildi? Almanya'dan ithal edilmiş tansiyon aleti. İthalatçı firma, sınıfı, içeriği, etiketleri, kullanım kılavuzu, resmi, tabii.
Evet. Yani kayıtlı ürünlerin detaylarını size vermiyor. Şimdi kayıtlı olmayan ürünlerin detaylarını vermeyecek ve kayıtlı olmadığını söyleyecek.
Tabii. Kayıtlı olmayan ürünlerin barkodunu.
Peki o sistemde nerede satıldığı, ne yapıldığı hemen bulabiliyor mu?
Evet.
Sonuçta biz bu application'ları kullanırken de aslında biliyorsunuz hani konumunuzu da soruyor. Dolayısıyla böyle bir bağ da var mı?
Şimdi zaten ben bu ürünü herhangi vatandaş olarak herhangi bir firmadan aldığımda, kayıtlı ürün için konuşuyorum ben. Bu ürün resmi olarak ürün takip sisteminde yer aldığı için o firmanın, satın aldığınız firmanın stoğunda vardır.
Hı hı.
Alırken de stoğuna ürün takip sistemi üzerinden alır ürünü.
Hı hı.
Satarken ürün takip sistemi üzerinden son tüketiciye veya sattığı kurumada bildirimini yapmak zorundadır.
Eğer kayıt yoksa barkodu okuttunuz, kayıtı göremediniz, altta hemen kayıt bulunamadı butonunun yanında şikayet butonu vardır. Oraya basarsınız, bulunduğunuz firmanın bilgilerini de girersiniz. Ürünün üretim yerinin bilgilerini de girersiniz. Şikayet ettiğiniz anda emin olun il sağlık görevlilerine o düşüyor. Ürün takip sisteminden tıbbi cihaz kurumuna iletiliyor ve en kısa zamanda o ürün piyasadan toplatılma kararı çıkarılıyor ve piyasa denetmenleri tarafından da gereği yapılıyor.
Peki alan kişinin mağduriyetini karşılıyor mu?
Alan kişi zaten kontrol ettikten sonra almayacak. Önce bir kontrol edecek. Yani bu programı indirmek çok zor bir şeydir application.
Anladım.
Bakın mesela ortopedi ürünlerinde ben birçok ürün getirdim yanımda.
Pekala.
Bunlar hep kayıtlı ürünler.
Anlıyorum, yok. Tek tek ürünlere bakmamıza gerek yok. Medikal ürün deyince aslında hepsini kapsıyor.
Ben anladım.
Pekala.
Ama bunlar çok geniş bir kavram. Yani maske bile satın alırken siz örneğin medikal firmadan alıyorsunuz, bazen
Ya barkodlu olmasına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor maskelerde de.
okutmanız lazım. Yani üzerindeki sertifika resimleri değil de barkod okutmanız lazım. O barkod, okuttuğunuz barkod ürün takip sistemine, yani tıbbi cihaz kurumuna kayıtlıysa alın. Kayıtlı değilse o üretim standartlarının dışında üretilmiştir. Sağlığınızı korumak isterken bu sefer sağlığınıza zarar verebilirsiniz.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz Vefa Bey programımıza katıldığınız için.
Evet. Ben son bir şey daha söylemek istiyorum kısaca.
Buyurun. Alayım. Kısa bir şekilde alayım lütfen.
Bu pandemi sürecinde medikal firmalar olarak fedakarlık çalıştık.
Zamanımız azaldı.
Elimizden geldiği kadar hem Sağlık Bakanlığımızın yanında hem de vatandaşlarımızdan yer aldık. Ve maske fiyatlarının düşmesi için dernek olarak çok mücadele ettik. Ve bunlara katkımız oldu. Şu anda maske fiyatları da halkın ulaşabileceği düzeyde. Ama şunu belirtmek istiyorum ben, üzülerek söylüyorum. Çevremizde, yollarda, parklarda, bahçelerde, her yerde maske atığı görüyorum ben.
Evet.
Unutmayalım, maske bir tıbbiyat. Tıbbiyat da belli kurallara göre imha edilir.
Bizim zaten çöpleri çöp kutusuna atma gibi bir yeteneğimiz olmadığı için dolayısıyla o maskeleri de dışarıda görüyoruz ne yazık ki.
Kendi sağlığı... Evet. Maalesef kendi sağlığını korurken başkalarının sağlığını tehlikeye atıyoruz. Lütfen kullanıcılarımız bir poşetin içine koyup ağzını bağlayıp atsınlar maskelerimizi.
Keşke. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Vefa Türksever Medikal İşletmeciler Derneği Başkanı, biyolog bizlerle birlikteydi sayın seyirciler.
Ben sağ olun.
Uyardı, dikkatli olmamız gereken.